yapıştır. Abi bu ne? Tekrar döndük Moskova'ya. Özlediniz mi arkadaşlar Moskova'yı? Yalnız ben koşamıyorum. Baya koşamıyorum. Çok özür dilerim bir dakika. Koşamıyorum lan ben. Ee, wireless controller. Preset. Sprint evet. Demek ki daha koşma özelliğim açılmadı. Ana girişe girelim. Spasitse. Ha şimdi geldi. Oradan iyi vuruş şeyi yakalarız. Sen onların bu şeylerine etkilenmiyorsun değil mi yapılarında? Ne konuştun gı? Tamam, bize tavşanım deyip duruyor, seviyor herhalde. Bizi bir göreve yolluyor bak. Yemiyorsa diyor söyle ben giderim. Sen şey yapma yani sıkıntı yok. Çık çık hadi. Çık beni koru. Çık. Tavşanını koru bakayım maviş. Anlam benim koş. Zulmayım. Vallahi tırmanlı kız cayır cayır ya. Maşallah. Sniper olmak böyle. Emek ister sabır ister. Bir sniper kolay yetişmiyor arkadaşlar. Evet, davay de geç. Kim onu diyen? <laughs> HV mi? Aynen. Davay, davay. Dışarıdan biri gelse harbi Rusça yayın sanabilir yani şu anda. Abi ama o Benim attığım roketler bir dakika. Roketlerin vurduğu yer mi burası acaba? Ben nereye gidiyorum lan? Düz. Yapma ya. Ben pozisyon aldım seni görüyorum. Orada hala bir şeyler yanıyor. Bak. Anla orada. Çok garip diyor. Bunca zamandan sonra daha ne yanıyor olabilir? Fark etmez. Yürü, yürü aslanım diyor. Ben seni korurum tavşanım diyor. Bana tavşanım dedi. Allah! Lan hani koruyacaktın? Dağısı da geliyor. Bomba. Oo gel gel kardeşim. Oha! Oha yavaş. Geri bas, geri bas. Anla koru beni. Koşuyorum ben. Gidiyorum ateşlere doğru. Lan yüksekmiş. Ah! Anla imdat. Anla. Tak. Tak tamam demek. Sen iyi iş çıkarıyorsun. Belki de tavşan değilsindir dedi bana. Şu mu? Vallahi mı? Daha 55 saniye var sonra. Bir ağaç var diyor. Yolumu tıkıyor diyor. Ağaç yolunu tıkıyormuş anlamın. Yani görüşünü. Buradan sola gideceğim. Hop. Hop. Ağzım uslanıyor, artıyorum. Tamam, değiştireceğim. Daha 20 saniye var. Yemezler koçum. Eyvah. Adamlar geliyor. Boğulmadan değiştireyim. Dark One dedi. Öldür. Öl. Davay dedi. Hadi dedi. Aha. Çok hızlı diyor. Takip edeceğim. Buna sıkmam ben. Bunu takip edeceğiz. Bu defa Kaan'ın dediğini dinleyeceğim. İyi olur. Fakir dedi ona. Buldum. Lan kaçıyor bu buldukça? İşte hayatta kalan son Dark bu karanlık. Bebek mi diyeyim artık? Lan bu bir garip bir şey ha. Ta tam tepende diyor tarif ediyor koçum. Korkmadan bir şey yapmayacağım. Gel gel korkma gel. Bu kaçıyor benden saldırmıyor bile. Ben bunu sıkmam. Artıyorum yapma. Ya ama çok da çirkinsin yemin ediyorum ya. Ha işte ben burada mutlu sonla da bitirdim. Göstereceğim size. Koyacağım YouTube'a. Bu mutsuz son, bu kötü son. Bu böyle bitirdik biliyorsunuz zaten. Oha, bunların gözünden gösteriyor. o o, o düğmeye de ben basmıştım. Naziler. Ra Baksana rayçiler. <laughs> Şuna bak. Hala sıcak. Guten Morgen Naziler kafama vurdu. O Çocuğu da yakalamışlar. Benim kara çocuğumu yakalamışlar. Koyu çocuğumu. Bundan sonra yine babalık <laughs> duygularım kabaracak galiba. Naznan. Samaya sakrave Y'o verin. Этого i̇şte <laughs> <laughs> Diyor ki: "Bu e, yanıp tükenmiş kalıntılarda karşılaştığım yaratık bir Dark One'a benziyordu, karanlık olana ve zihnime girmeyi başardı. Benim en derinlerimdekini ortaya çıkardı. Ama aynı zamanda da sadece bebekti. Ve bundan eminim. Beni tanıdı." ve korktu. Bir sürede ee, bayılmama sebep oldu ta ki bu naziler tarafından yakalanana kadar. <laughs> Herr Strumbanführer. Bunları botanik parkında yakaladık. Ankara, Çankaya Botanik. Bu ikisi komünistlerden konuşmayı reddediyorlar. Üçüncü de ranger bizden bahsediyor. Bu diyor mutasyona uğrayacak diyor. Yok lan normalim bak burnuma azma yüzüme bak diyor. Ben Hansa vatandaşıyım. Ama Hansa'da değilsin. Senin genlerin bozulmuş. Senin mahkemen benim koçum diyor. Buranın ağası paşası benim. Bu çok olmaz diyor. Aha sabit dur. Vay tam kafa tasçı lan baksana. Ölçüp biçiyorlar. 180-220. Aha. Tebrikler. Sen bir mutantsın. Pas. Ulan. Ulan çözün lan elimi. Çöz lan elimi. Cehenneme git nazi. 3'e kadar sayacağım. 1 Kağıtlar. Ne? Please please ha. Konuşacağım. Aman diyor. Bunu ikinci odaya alın diyor konuşmaya. Kalbim atıyor lan kol atıyor. Ya konuş diyor ya konuşuyorsun senin ağzını kuradım lan. Çözelim mi? Aha, Achtung! Al sana Achtung! Al sana Achtung! İşte az etmem lan sizin gibilerden. Allah'ın... Zibidisi. Eyvallah komret! Ver bıçağı, yurttaş! Так, понятно, дистанционный замок. О'кей, ты смотри. Buradan canlı çıkmak istiyorsak bir arada çalışacağız. Bana bıçağı verip tüfeği alıyorsun. O mu yani beraber çalışmak? Alay mı ediyorsun lan sen? Mutant kardeşim. Pijama da Abibas mı o ne o? Vallahi Abibas. Lan başka hiç silah yok mu? Geç önden tam önden sen git tüfeğim var. <laughs> Sıra bende. <Woohoo! gülüyor> Shit bir dakika. <gülüyor> <gülüyor> gel gel. <gülüyor> Boruları görüyor musun? bununla Ya bir isyan <laughs> ya da bir kaçış için diyor. İsyan ya da kaçış durumunda o Borulardan şey dayıyorlar diyor. Gaz dayıyorlar. Hayvanın oğlu. Ya bu insan oğlu yemin ediyorum geri zekalı ya. Vallahi bak düşünebilen hayvan diyoruz ya aslında düşünemeyen hayvan. Ulan dünya yanmış. Atom bombalarından, nükleerden metrolara göçmüşsün. Öküzün evladı. Hala bir tarafta komünisti, öbür tarafta nazisi, bir tarafta bizim bu rangerlar hala birbirlerine giriyorlar. Niye? Kalan kaynakları da paylaşamıyorlar ya. Da. Buna, tam, tamam. Ben gidiyorum karşıya. Gölgelerde kal diyor. Abi dayanamayacağım. Yerim gölgeyi. Bak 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 Nazi orada. Ulan. Keşke Bastard bastar bastardım aldım ben. Tak. Kajis Tak tak, okey. Nuka nuka, reshotka. Nuka nuka, reshotka. Hrenas Ulan alt yazı İngilizce yapalım dedik. Bu nasıl bir İngilizce? Zorla da olmadı. Ладно, куда дальше-то? Напреждос. Так а? Братишка, diyor. Acaba brother kardeş mi diyor? Bratışka. El vereyim sana. E ben ne yapacağım burada? Gene ben kaldım burada. Alo. E kaldım ben burada. Savay Naviar ha indirdi, aferin lan. Deli anlı çocuk musun? Tak, Tak. Представь, что ты маленькая сука мышка. Сука мышка. И потихоньку. Теперь тихо. Yavaş hareket ediyoruz. Ani hareketlerden kaçınıyoruz. Ne virajın, ne virajın. Hareket et. Go. Ben mi? Sen. Önden sen. Çocuklar korkmayın. Sizi kurtarmaya geliyoruz. Takip ediyor. Ya da kurtarmıyoruz. Pardon. Na pros pakatoşka. Tamam. Sen sağdakini al. Ben de soldakini. Ferstein, Almanca lan. Anladın mı diyor? Ben soldakini, sen sağdakini. <gülüyor> <gülüyor> Gençler kalkın kalkın. Aa merdiven indi. Lan sizi kurtaramıyor muyum ben? Bana öyle bakma <laughs> bizi anlayacaklar. Oğlum bilmiyorum ki nasıl açılıyor. <laughs> <Do> <laughs> ben yukarı çıkayım. Abi bu ne böyle? Şeyler ışıkları söndür diyor. Выверни лампочку! Не боись, не обожжешься! Но порошки! там. Эй, наптанс! Кюршмери! Имисни! Челчульк насып! Йок, Олт! Пундал за Чамщин! А, пундовый индерс, да? Давай на ту сторону! Может там выйдет подняться! Встретимся наверху! Не пуха! He Spartan diyor bana diyor. Dönme lan. Koçum biz buradan azileri sevmeyiz in aşağı. Selamlar ekim. Sizden nasıllar? İyisiniz afiyet inşallah. Değilsiniz Ay, tamam. <laughs> evet. Oğlum tamam bir şey yapacağım kurtaracağım ben sizi anlamaya çalışıyorum. Nibuçna ben de biliyorum Nibuçna ama dur hemen göreve bakalım. Escape. A vallahi bunları kurtarmıyoruz ha kendi kendi kaçımızın derdindeyiz. Hiç hoş mu şu hiç hoş oldu mu? Hocam kusura bakmayın ben karaktersizim. Ben ka oldu yenge ileteceğim selamınızı. Oh. Ve aleyküm selam ve aleyküm selam. Bayağı artıyorum. Bilmiyorum ona baktım ve bir şekilde çocuğumu gördüm. Своего Ну и тут oğlum. Grafik bozulmasın var, şey mi dedik? Ну я и И что? Заплатил? Bak bak. Bizim Führer'e söyleme diyor da 200 liralık şey var diyor. Paylaşmaya hazırım diyor. Yarısını alırım. Так Club. Eyvallah dostum. Umarım sen de iyisin afiyetlesin. Aha bıçaklar. Vallahi en sevdiğim ve hiç beceremediğim. Başım döndü yemin ediyorum lan. bıçak atacağım. O kolay. Şimdi. Ulan hiç kimseyi kurtarmadım ya. Seni sen bir git lan. Sizi sevmiyorum. Onlar yaratıklar. Onları öldürürüz. Hocam bir arkayı döner miyiz? Bir arkayı bir dönersek teşekkür Hocam öyle bakma ben sizi kurtarmaya gelmemişim. <laughs> Lan bunları kurtarmanın bir yolu yok mu? Abi bas. Bir bal, bir çubuk. o <laughs> müco. <laughs> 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 Abi çok kötü ya. Belki de buradan çıkarken sonunda hepsini kurtarırız. Kletki, ha. Aha. Ha bizim adam. Hadi bakayım. Hadi lan kurtaralım şunları Внутренний блок baya karaktersiz olmuş Artyom ya